Selamlar, ben Semih. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyuna okçu evrimi geldi ve oyuna getirmeden önce göstermişlerdi. Çok güçlü demiştik. Bakalım o kadar güçlü mü? Hızlı dönmesi için hızlı deste tercih ettim. Hadi başlayalım. Şimdi itiraf etmem lazım. Okçu evriminin görüntüsü çok iyi olmuş. Yani grafik açısından gerçekten çok güzel iş çıkarmışlar. Örgülü saçlar, işte uzaktan vurduğunda çıkan elektronik sesler vesaire, her şey mükemmel olmuş. Zaten görüntüsü de bayağı havalı. Mezar taşına tomruk atacaksanız birazcık daha arkadan bırakmanızı tavsiye ederim. Böylece mezar taşı kendi kendine ölmüş olacaktır. Küçük Prens'e roket salladım. Aslında 4x'e ve yukarısına genelde atmak iyi oluyor bence ama burada attığım için Küçük Prens biliyorsunuz. <laughs> Eğer öldürmezseniz başınıza büyük bir bela. O yüzden roket salladım. Bayağı bir zarardayız roketten dolayı. Hemen havanımızı kuralım. Birazcık da önden kurdum. Mezarlık atarsa kasırgayla çekmesin diye atıcının vuruşunu. Elektrodev oynuyormuş. Binamızı elimizden çıkardık. Elektrodev'e karşı bu iyi bir şey değil. Ama destemiz o kadar hızlı ki hemen yenisini çevirebiliriz. Rakipte yıldırım olduğu için okçuları arkadan gönül rahatlığıyla bıraktım. Şimdi döndüreceğiz hemen havanımızı. Ama öncesinde arkadaki okçuları öldürmem lazım. Şimdi havan atarsak hem atak da yapacak. O yüzden elektrodevi öldü sayabiliriz. Bu arada okçu evrimimiz döndü. 6x'lik yıldırım attı. Yani bu bayağı bir agresifti. Şimdi onu cezalandırmamız lazım. Sola bir şey atarsa sağa atamayacak. Sağa atarsa sola atamayacak. Okçu evrimi şimdi görün. Bir de buzluğuyla tankladım. Şu menzile bakar mısınız? Bak bir de gitti kuleye vurdu. Rakibin okçu evrimini öldürdü. Sonra kuleye vurdu. Yani bir karttan daha ne beklersiniz? Mesafesi çok iyi. Hasarı çok iyi. Bakın en iyi evrim olabilir mi? Konuşalım. Evrimi şövalye şu an daha iyi. Size dürüst dürüst söyleyeceğim. Ama bence en iyi ikinci evrim olabilir. Bir düşüneyim. Evet, sanırım en iyi ikinci evrim olabilir. Roketi tabii ki de burada elektro atacağız. Bu tarz durumlarda eğer rakibiniz ağır bir şey atıyorsa kraliyet devi olur, elektro devi olur, pekka olur. Hemen roketi atın. Hem oyun yönünü açmış oldum birazcık. Küçük Prens bayağı sıkıntı benim için. Küçük Prens havanı öldü. Mezar taşına tomruk attım. Rakibin atıcısı fazla vurdu. Evet, rakibimiz galiba comeback atmaya şu an uğraşıyor. Okçuyu bölmek zorundayım. Daha iyi bir seçeneğim yoktu. Her şeyin büyü ve bina. Küçük Prens'i tomrukla öldürmek istiyorum. Sağ taraftaki okçuya bakın.
Roket sallayabiliriz. Evet, hele mezar taşı attık. Kesin roket atabiliriz. Hatta atıcıyı çekelim. Çok güzel roket. Unutmayın, bizim destemizde atak kartı havan değil, roket. Yani roket inanılmaz bir atak kartı. Durdurulamıyor asla. Havan zaten arkayı halledecektir. O yüzden rahatım. Desteği Valkyrie bu yüzden almak lazım. Bayağı bir iksir kullandı. O yüzden tabii ki roketi basabiliriz. Küçük Prens'in özelliğini bastı, kasırga attı, bir sürü kart attı. Biz zaten ucuza savunuyoruz. Ama hala adam yakalayabilir bu arada. Uf, okçu evrimi kullandı, dikkatli olmalıyız. Okçu evrimi uzaktan havanı öldürebilir. Güzel defans kurmalıyız. Erkenden havan attım ikincisini döndürebilmek için. Havan sağdaki okçuyu alır, evrimli okçuyu. Biz de soldakine tomruk sallayalım. Oraya bir roket. Şuna bakar mısınız? Hasarı normal bir hasar değil. Bayağı yüksek bir hasar. Valkürümüz savruldu ya. Son bir roketimiz kaldı. Destemiz çok oynaması zevkli ve bayağı güzel, hızlı bir deste olduğu için oynarken çok eğleniyorum. Evet, bu eşleşme bizdeydi ama acaba diğer eşleşmelerde evrimli okçu ne yapacak merak ediyorum. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Benim gözümde en iyi 4 evrim. 1 numara şövalye, evrimli şövalye. 2 numara evrimli okçular. 3 numara muhafızlar ve iskeletler değişiyor yani 3 ve 4 numarada. Ana kulemizi açalım. Herhalde kasırgam olmasını beklemiyordu. Genelde insanlar mezarlık oynadığımı da düşündüğü için her zaman kasırgaya karşı önlem alıyorlar. Goblinleri hiç vurdurmayalım. Bazı maçlar oluyor ki genelde döngü destelerinin tamamında bu aynı şekilde oluyor. Hasar almamanız gerekiyor. Böyle işte tomruk hasarlarının bile önemli olduğu maçlar oluyor. Tabi düşük kupalarda öyle maçlar oluyor mu merak ediyorum. Evet, bomba kulesi atacağı barizdi ama kötü bir takas değil. 4x'e 4x'e takası olduğu için üzülmedim. Madenci bekliyorum ama gelmeyecek. O zaman arkadan bırakabiliriz okçuları. Evrimi döndürmeye çalışıyorum biliyorsunuz ki. Şimdi evrimli okçuların en büyük antisi ne? Alev topu veya keşiş. Gerçi keşiş çok da büyük antisi olmaz. Çünkü hani sürekli döndüremez keşişi. Ama alev topunu döndürebilir. Şimdi Valkyrie'mi çıkardığım için evet madenciyle gireceğini tahmin etmiştim. Buzru artı iskeletler tamamen savunabiliyor. Madenci öyle bir kart ki nereye atarsanız atın vuruyor. O yüzden zaten Muhammed Light gibi dünyanın en iyi oyuncuları her zaman madenciyi tercih ediyor. Her zaman vuruyorsunuz. Bir de defansı çok iyi yaparsanız zaten tadından yenmiyor. Roket sallayalım bakalım. Roket sallayarak zaten vurmak zorundayım. Benim roketim var, adamın madenci zehri var.
Oo, bayağı iksir kullandı. Evrimli okçular da çalışıyor. Adamın evrimli okçuları daha fazla çalıştı. Sol taraftaki okçumuz nasıl çalışacak bakalım. 1, 2, 3. 3180'e kadar indirdi. Neredeyse 1000 vuruyor ya bıraktığınız bir evrimli okçu. Şaka gibi. Maç başa baş, roketimizi atalım. Ne kadar çok roket atarsam o kadar çok vuracağım. Adam da ne kadar çok madenci atarsa o kadar vuracak. Gördüğünüz gibi şekil A'da gözüktüğü gibi. Havan bırakmak istiyorum da bomba kulesi atacak ve koruyacak hiçbir şeyim yok. Madem öyle büyü sallayalım. Sonra havanla saldıralım bir. Bomba kulesi dikecek zaten şu an. Okçu bıraktım madenci için. Arkaya bir valkür. Kasırgayla çekmek en temizi. Roket sallamam lazım. Eğer çok geride kalırsam bu adam kazanacak. Başa baş gitmeliyiz her zaman. Madenci gelecek. Bir salise falan erken attık. Bayağı bir geriye düştük hem de. Ya roket atacağım ya da kaybetmeyi kabul edeceğim. Arkaya bir Valkyrie çok güzel gider. Agresif oynadığı için hemen havanı bastım refleks olarak. Tamam, biz en iyisi roketten devam edelim. Madenci geliyor. Tek madenci gelse de iyi yani. Madenci zehir geliyor bir de. Şimdi roketle olacak iş değil bu. Roket atarsam madenci zehir atacak ve oyun bitecek. O yüzden Valkyrie artı havan yaptım. Evrimli okçular belki orada çevirir maçı. Hadi bir tane vur, bir tane vur, bir tane vur. Hadi kuleye bir tane vur. Roket döndürürsek kazandık. Madenci tahmin yapacağım kasırgayla. Çok iyi. Roket yetişti bir saniye. Gerçekten kazanıyor muyuz şu anda? Oo, inanılmaz maç. İnanmamıştım kazanacağıma. <laughs> Adam da gülüyor. Okçu evrimine tadım yaptığımız son maçımızdayız arkadaşlar. Şu ana kadar okçu evrimi hakkında olumlu düşünüyorum. Ama insanlar kolay da durdurabiliyor, yani güzel durdurabiliyorsunuz. Kullanım da bayağı artmış herhalde. Rakiplerimiz de kullanıyor.
Ana kulemizi maçın başında açarsak efsane olur. Hemen şöyle bir tanesi gelse yeter. Çok iyi. Yani hasar almamamız neredeyse ve ana kulemizi açmamız gerçekten kaymak gibi bir şey oldu. <laughs> Çok mutlu oldum. Bu adam normalde balon kullanıyordu bu arada. Hatırlıyorum, hatta benim kanalımda ilk çektiğim videoların birisinde vardı. Hatta ikinci videomda, şimdi hatırladım. İkinci videomda bu adam gelmişti. Vay be. Aradan yıllar geçmiş hala karşıma geliyor. Sol tarafa bayağı vuracak gibi. Hatta başka bir kart atmıyorum çünkü bayağı iksir kullandı. Özelliği bayağı pahalı. O yüzden saldırmayı tercih ettim iksirlerimi saklayıp. Okçularda bastım çünkü iksiri çok az. Paketi varmış, inanılmaz. Olsun, havan gene de vuracak kulesine. Şu buzruğu atlasın, tamam. Deprem atacak, o yüzden Valkür atıyorum. Şu an iksir 0. 0 iksir var. İskeletler atabilir evrimli. Çok iyi, buzruğu tuttu. Okçular atacak, o yüzden kasırga atıyorum. Bravo. Ah, tahminler inanılmaz. Yani baya güzel tahminler yapmamıza rağmen kulesini 2186'ya kadar indirdik. Yani bu yüzden ben orada savunmadım Guardian'ı ve sağ taraftan girmeyi tercih ettim. Güzeldi güzel. İksirsiz kaldı baya. Şimdi domuzcuk bekliyorum. Havanım var. Deprem artı domuzcuklar bile yapsa havan ölmeyecek ve ana kulemiz açık olduğu için bunlar olacak. Domuzcukları bekliyorum. Okçular da temizlik yapsın. 5 tane şey birden şu an domuzcuklara vuruyor. <laughs> Tomrukta salladığına göre roket atma hakkımız var. Öndeliğimizi korumaya devam edeceğiz roketlerle. Ben diyorum hep atak kartımız bizim roket. Havan değil. Valkyrie biraz önden koyalım. Şu küçük prens cidden çok tehlikeli bir kart ya. Şarjını almak lazım o küçük prensin. Buzlu attım o yüzden. Evrimli okçumuz elimizde. Şöyle bir çekelim Valkyrie'ye doğru. Valkyrie artı Tomruk orayı halleder. Bravo. Roket atma hakkımız var mı? Yani roket atabiliriz çünkü ucuza savunuyoruz da. Farkı biraz kapatmaya başladı. Atalım biz roketimizi. Hem evrimli okçularımız elimizde. İskeletleri öldürmek zorundayım. O yüzden tomruk attım. Şuraya Valkür her şeyi temizliyor. Bence şövalye yerine Valkür alabilirsiniz. Genelde destelerinizi yani okçu evrimi kullanacaksanız.
Guardian'ı çağırmasın diye arkaya doğru çektim. İki rokete bitiyor galiba. Uf, Guardian'ı çağırdı ama biraz geride kaldı Guardian. Şimdi evrimli okçuları izleyin. Videonun özeti. Evrimli okçular çok güçlü. Ama evrimli şövalyeyi tercih edin. Yani slogan bu arkadaşlar. Hemen roketimizi atalım. İkincisini rahat rahat döndüreceğiz. Bu arada evrimli okçularımız hala hayatta. İzleyin onları. Gerçekten mükemmel bir kart olmuş ya. Ama paketi ölecektir elbette. Her kartın bir zayıf noktası var tabii ki de. Küçük Prens'in bile. Evet arkadaşlar, burada bitirelim videoyu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoya beğeni bırakabilirsiniz. Her gün saat 17'de videolar gelmeye devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.